Three Troll Gamer'a hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte ONEDİO'da birkaç test çözeceğiz. Lan. Evet, devam. Bugün Türk YouTuber'ları ele aldık ve sana bir test hazırladık. Hazırsan başla. Senin için rüya meslek hangisi? Benim için rüya meslek aktörlük yani. Aktörlük daha hoş kulağıma geliyor. İnternette en çok neye vakit harcıyorsun? Dizi film. Ama YouTube'a da harcıyorum. Aynen, YouTube oğlum. YouTube'dan bir sürü video izliyorum. Nasıl video ne?
Anladım hocam.
Şu an içinde bulunduğun durumu en güzel ifade eden hangisi peki? Anladınız.
Ne kadar komik.
Karnım aç. Yorgunum. Karamsarım.
Çekmiş herif. Yok amına.
Buyum. Ama yine de açım. Çok açım. Şimdi bir dizi seçmeni istiyoruz. Layla ile Mecnun. Abi var ya, buradakilerin hiçbirisini izlemedim. Ben dizi izlemem. O yüzden hangisi kulağa daha güzel geliyor? İşler güçler. Çünkü diğerleri hep aşk, polisiye. Üzgünüm. Bir şey seçmeyi istiyoruz şimdi de. Saint Petersburg, Barcelona, Paris, Roma, New York, Roma. Paris kulağa daha hoş ama New York daha gelişmiş. O yüzden New York diyeceğim.
En çok hangi tip insan, en çok hangi tip sinirini bozar? Kaba insanlar. Yani yalancı değil. Çünkü yalancıların kesinlikle bir gün yalanı ortaya çıkar. Duygusuz da değil. Bana ne duygusuzdan? Yani onu takmam. Cahil cahil olsun olmasın umurumda değil. Ama kaba insanları hiç sevmem. Böyle artistlenen, kibirli, böyle çok kibirli insanları hiç sevmem. Bir renk seç. Mavi çok güzel. Mavi. Mavi. Kesinlikle mavi. Hangisi senin tutkun? Teknoloji tabi. Müziği ben pek fazla sevmem. Ne çıktım? Orkun. Tıpkı Orkun gibi insanları eğlendirmek senin için. Her zaman sempatik ve komiksin. Ve bu durum seni vazgeçilmez kılıyor. Oyunlara ve teknolojiye olan merakını söylemeden geçemeyeceğiz. Konuşmaktan keyif alan, her zaman şaşırtan biri olmaktan asla vazgeçme. Tamam. Bu testi çözdük. Orkun çıktık. Başka test var mı? Şimdi evet, diğer testimizde güldüğün tweetlere göre hangi komedyen senin ruh ikizin? Bakalım sen mizah anlayışına göre hangi komedyenle ruh ikizisin? Hadi teste. Çanakkale'de kebap askerlik yapıyorum diye sevinirken Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmaz. <laughs> Ben buna 5 üzerinden 3 veririm. Allah vegan olmamızı isteseydi Hazreti İbrahim'e koç değil roka indirdi. Ben hiç anlamadım.
Anlamadığınız bir yer varsa sormaktan çekinmeyin çocuklar.
Hocam ben anlamadım.
Geri zekalı! Neyini anlamadın? Neyini anlamadın?
Hiç anlamadım. Bir benim olsun. Düzgün bir erkek ilk adımı atmaz. Düzgün bir bayan da atmaz. İlişki teklifi edenle olmaz. Etmeyenle zaten olmaz. İlişkisi olan <laughs> şerefsizdir.
Çekmiş herif. Yok amına.
Bak bu iyiymiş. Ama beşlik bir espri değil. Uçamadığı halde tavuğa kanat konması tavuk için gurur kırıcı derece çirkin. Yenmek için yaratıldığı tavuğa çok hissettirilmiş. Sonradan anladım. 3. Çocuğun birini üniversite hastanesine sevk ettim. Annesi ama bu da ortaokula gidiyor. Sıkıntı olmasın diye. %100 gerçek. 2. Anlamadım. Ha, bende mi sorun var yoksa espride mi? Ben bilmiyorum. 2 yıllık ilişkim bitiyor. Sabahına akbil basıp işe gidiyorum. Biz nerede şey diyeceğiz? Amk'ın kapitalizm. Metal grupları çok bağırıyor. Haklıyken haksız duruma düşüyorlar. Bak bu iyiymiş. <laughs> 3 alır. Bebek arabasına 4600 TL hissine. Çocuk her gittiği yere taksi tutsa daha daha ucuza gelir. <laughs> Bak bu iyiymiş. Çinli kız metrobüste fenalaşıp indi az önce. Öyle köpek yemeye, çiğ balık yemeye benzemez bu işler burası. Metrobüs ulan burada her şey gerçek. Pek anlamadım ama vereyim. Bebeğe masal kitabında sevimli yavru ahtapotun yediği karideslere gösterip bu ne diyorum? Suvan diyor. Köylülük muzlu doğuştan 10 gelmiş. <laughs> Bu da iyiymiş. Atay Demirel. Oğlum korktum lan.
Kesinlikle kendinle çok barışık bir insan olduğunu söyleyelim peşin peşin. Kendinle mizah yapabilen ve bundan hiç gocunmayan birisin. Evet, evet. Gerçekten lan oğlum, ne oldu buraya ya? Mikrofon sıkıştı ya. Boğazım şey yapıyorum, çekiyor. Sende sıfır kibir, sıfır kapris var. Kibir olmasın da kapris ne bilmiyorum valla. Kibir kötü bir şey, onu biliyorum da kaprisin ne olduğunu bilmiyorum. Herkes senin gibi olabilse dünya gerçekten güllük gülistanlık bir yer olabilirdi. Aynı zamanda bir sempatiklik abidesi sanmış durumdasın. İnsan senin yanında yaşlanmaz. Evet, bu güzelmiş. Beyler, bu da son testimiz. Beğenilere göre hangi ünlü senin kankan olmalı? Öncelikle beğendiğin kitabı soralım. Kürk Mantolu Madonna. Bunu bilmeyenler aşağıya video linkini koyarım. İzlersiniz Kürk Mantolu Madonna olayını. Beyler şimdi ben burada hiçbirisini bilmiyorum. O yüzden bana Puslu Kıtalar Atlası daha iyi geliyor. Bilmiyorum. Yani bilseydim derdim. Bu kadınlardan hangisi daha güzel? Aha, benim konum. Neler şimdi ben burada seçsem ayıp olmaz değil mi? Tamam. O zaman. Ben bunu seçmeyeceğim ya. Ama seçmezsen test olmuyor. O yüzden şu daha hoş ya. Marion Cotillard. Hırçın gibi. Peki bu erkeklerden hangisi daha yakışıklı? Tabii ki de David Beckham, yani manyak mısınız?
Bir bakalım abimiz. Şimdi de bir yerli dizi soralım sana. Hele Diriliş Ertuğrul dün Pantenkel, dün değil, dünden önceki diğer gün de Şeşe seçilmişti. Türkiye'nin en iyi dizisi mi? Aynen. O yüzden hiçbirisini izlemedim. Ama ben yine de şurada Ahmet Kural olduğu için işler güçler diyeceğim. Ahmet Kural candır ya. Uf, yabancı diziler. Game of Thrones var. Black Mirror. Abi nerede burada? The Walking Dead nerede? Abi The Walking Dead yok. Game of Thrones. Hadi Game of Thrones diyeyim. Bu yerli filmlerden hangisi? Abi şimdi Süt Kardeşler bir başka ya. Süt Kardeşleri izlemeye doyamadım. Çok güzel. Son olarak bu yabancı filmlerden hangisi? Baba. Godfather. Dünyanın, ya buradaki filmlerin hepsinden daha iyi. Ama bence ben biraz şey seviyorum öyle. Sihir falan, bilim kurgu. Star Wars'u hiç izlemedim. Aynen Dövüş Kulübü çok güzel bir film. Ne çıktım lan? Acun. Senin kankan Acun olmalı. Sen çok arkadaşlı ortamları seviyorsun. Kalabalıkta kendini daha rahat ifade edebiliyorsun çünkü. Asla. Ben konuşmam ki kalabalıkta. Hem Acun paralı pullu. Evet. İşinde gücünde adam. Paraya sıkıştığında borç verir. Hesabı çeker. İş bile ayarlayabilir sana. Ama tabi bu arkadaşlığın faydaları. Canın sıkıldığın PES FIFA atabileceğin, halı saha yapabileceğin birinin olması harika. Ayrıca Acun İsviçre çakısı gibi çok fonksiyonlu. <laughs> Kimse böyle arkadaşı kaçırmak istemez. Çünkü parası pullu. Paraları var, pulları var. En çok parası var ama.
Tamam beyler, bugünlük bu kadardı. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, biraz daha farklı test çözmemi istiyorsanız bu yoruma like atıp abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz de dislike ama yorumlarda kesinlikle görüşlerinizi bildirin. Çünkü her zaman da derim, şimdi de diyeceğim. Görüşleriniz bizim için önemlidir. Görüşürüz.